Televizyon herkese merhaba. Ben Hasan, bugün sizlerle beraber Build Battle oynuyoruz. Yanımda da Utku var.
Ben varım.
Kapatabilecek misin mikrofonu?
Yok lan.
Ay ilk defa. Ay kız.
Kanka hadi hadi hadi.
Pokemon karı kaçıyor. Bunu <laughs> sarı yünden kanka.
<laughs>
Yap bu ne lan?
Sen öbür tarafını yapacaksın sarıyla.
Banana. Ben Build Battle'ım iyi değil ki.
Çok güzeldir ama banana.
Ben Build Battle'ım iyi değil ki.
Baba bir dakika.
Kanka kapat kanka.
Kanka bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Hayret. Hatta şundan yapalım.
Pokemon.
Karı kaçıyor.
Dırırıt tıt. Tamam şurayı şöyle işte lan.
Kanka yeri şey yapsana.
Ne yapayım?
Şeyden. Ağaçtan. Aa, dur ben adamlardan kopya çekeceğim.
Ağaçtan derken?
Ya çimenden.
Ha çimenden. Ben de diyorum bu ne diyor? Yuh! Pokemon. <laughs> Lan senin dediğin ne güzeldi öyle.
Karı kaçıyor.
<laughs> Onun vine'ı mı vardı ne vardı?
Aynen. Nasıl yapacağız ki Pokemon'u?
Çok kolay lan.
Pika pika Pikachu. Dur ben burada troll bir şeyler.
Pikachu. Hayır troll bir şey yapma hayır. Bak videodasın lütfen. <laughs>
Oğlum ben video ne demek? Video demek.
Video demek.
Ben videoda ne yaparım? Ne yaparım?
Tövbe tövbe.
Her videoda ne yaparım? Kendi hani ya, gerçek şeyde neyse oyum yani. Ne yazacağım? Ben işsizim oğlum, yemin ederim ben işsizim ha.
Ben ne yazdım gördün mü? Videoda ne yaparım dedi.
<laughs> Yazsız.
<laughs>
Yazsız.
Lan ne yapıyorsun gerizekalı?
Kanal Leo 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 Leo.
Kanka. DJ Sineğin kardeşinin adı nedir?
Yavru sinek.
Hayır, sivrisinek. Tralala, bir dakika.
Trolololu gördüm.
Bugün cumartesi gibi hissediyorum ha. Geç yatıyorum ya şöyle. Çünkü nöbetçiyim. <laughs> Nöbetçilikte uyuyabiliyor. <laughs> Lan videodaydık değil mi? Dur. <laughs>
<laughs>
Ne yapıyorsun ay mübarek?
4 dakikamız var o ben bitiririm. <coughs> O ses neydi?
Hiç. Pokemon.
Karı kaçıyor.
<laughs>
Hey.
Lan bu ne, İsviçre bayrağı gibi oldu bu. Pokemon dedik. Pokemon. Tamam, 3 harfli değil mi? Pokemon aynen. Bir dakika. Ne yazdın lan? Geri zekalı. Mal.
Yapma, elleme ne olur.
Geri zekalı bu ya.
Seyyar bir Minecraft.
Geliyorum. Bak ya. Uyumam için tehdit ediyorlar, gördün mü? <laughs> La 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 la. La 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 la. La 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 la. Kanka.
Hı.
Pokemon tamam.
Karı kaçıyor.
Yok lan, onu demeyecektim ben.
Ha tamam. Kanka bak ne yazdım.
<laughs> Ne yazdın lan?
<laughs> Gereksiz yazdım.
Yemin et.
Yemin ederim.
Woohoo!
Altına da oyun yazdım.
Kanka çabuk çabuk çabuk.
Mal 2 dakika var.
Çok güzel oldu. Lan anca ben emek sarf ettiğim zaten.
Oha, gereksiz kim yazdı?
Ne gereksiz lan? One minute. One minute.
Duyuyorum kanka. Şunları sil, bu ne ya? Şu anda Utku'nun yaklaşımı. <coughs> Oley! Of çok güzel oldu. Oley. 10 dakikası varmış Utku'nun. Dur o değil. Vallahi güzel olmuş. Ha. Bu yardıma geldim. Çorbada tuzumuz bulunsun. Kanka bize Pokemon yumurtası yapın denmedi ki.
Lan oğlum.
Biz yumurta yaptık.
Allah'ım.
Kanka baksana ne güzel.
<laughs> Balı yaptı.
Ne güzel oldu.
<laughs>
Bence güzel oldu.
Lan ne güzeli demedim mi bak. <laughs> Sarısı yumurtanın yarısı gibi. <laughs>
<laughs> Olsun, güzel oldu. Bence güzel oldu. Legendary.
Gereksiz oyun yazmış.
Adamlara bakalım. Kanka adamlar yemin ederim Pokemon yapmış. Yandakilere baksana.
O bu şey yapmış.
Bir burada diğer taraftakilere bak, şuraya bak.
Oha hakikaten lan buradaki de Pokemon yapmış. Biz topunu yaptık. Troll.
Olsun, biz topunu yapalım.
Oha buradaki de Pokemon topuyla Pokemon'u yapmış. Buradaki de o Pokemon'la Pokemon topu yumurtlamış. Burada eser var. Çok kötü.
Efekt eklese ekleyelim mi?
Pokemon.
Karagacı. Efekt eklesene Utku. Bence en güzel bizim Utku. Oo, çok güzel oldu bence. Bir dakika, Mitch Close, Miss Close. Abi. Sus bir ya. Hepsine şey vereceğiz. Onu satayım.
Ne oldu lan? Geldi mi sen?
Olmaz olmaz, ver ver.
Abi gidik gidip sapır pap sapır pap.
Super Pop. <laughs>
<laughs> Süper bok.
Abi bizimkine baksana. Bu ne ya? Iy, Super Pop.
Uy, bu şey yapmış. Lan gerizekalı Pokemon topu işte bu. Lan kırmızıyla olacaktı mal.
Tamam işte. Tamam, biz neyle yaptık?
Biz sarıyla yaptık. <laughs>
Bu ne lan? Ver Super Pop.
Oo, Pikachu'yu güzel yapmış.
Pika pika.
Dur bakayım.
Pikachu. O zaman pup.
Bak bir bak bir.
Pup verdim, çekmedim ki.
Dur lan.
Of. Of. Shit. <laughs>
<laughs> Herkesin elinde sapır pop.
Adam süper pup tutuyor.
Herkesin elinde sıfır pop.
Aynen aynen. Bu ne lan?
Ben de herkese süper pop veriyorum.
Ver ver. <laughs> Super pop. Aa, bunu da yapmış. Ana beyaz ve şey kırmızıdan olacakmış.
Geri zekalı.
Bunlar ben yapmadım ki. <laughs>
Aa, <laughs> tövbe tövbe ya.
Bu bildiğin hani böyle at. Ver ver super pop. <laughs>
Okey. Growing. Growing.
Pokemon. Bu topunu yapmış.
Okay.
Poke top. Ana ben map'ten dışarı çıkıyorum. Bu ne lan? Ördek yapma. Ha biliyorum bu pup pup.
Dur bakayım. Kanka arkasına baksana bir. Baktın mı lan arkasına?
Baktım. Aa.
Lan videoda var bakmayın.
Yürü lan süper pup. Abi çok güzel oldu.
Pokemon Utku kaçıyor.
Bu arada like atmayı unutmayın. Buraya kadar izliyorsanız adamın dibisini.
Aha vallahi bu tam bir şeylik ha, dur. Ama bunun ayakları kocaman olmaz ki.
Pika pika. Tam Pikachu'luk şeylik. Süper pup ne yazmış? Pikachu.
Nerede yazmış lan?
Burnunda. Ama Pikachu yazmam.
Oo bu tam vallahi bu tam. Kanka arkasına gel.
Kanka hayır. Hayır kanka. Bu güzel değil. <laughs>
Aa! Dur altına bakayım.
Ne yapayım?
Lan! Bu ne oğlum?
Bu ne lan?
Bak yapmış.
Kimin kardeşiydi lan sivrisinek? Bu onun kız kardeşi olmuş gari.
O ayak.
Kız kardeş versiyonu.
Evet. Fıs fıs neyse.
Bu ne lan? Orman yapın denmedi ki.
Bu ne oğlum? Bir dakika.
Ana Pikachu orman taşıyor. Super Pup. Dur, Legendary elimizde tutalım bunda. Oo, hiç güzel olmamış. <laughs> Legendary elimize tutsana, versin sansırlar gerizekalılar.
Google yaptı adam. Kaçıncıyız?
Kaçıncıyız lan?
11.yiz. Bu adam kazandı. Ben sıfır buz verdim buna ya. Evet beyler.
Şimdi videoyu bitir.
İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bye bye.
Bye bye.